Efendim, her yıl biliyorsunuz ki pasaport harçları, defter bedelleri değişiyor.
Ya da şöyle diyebilir miyiz? Gün geçmiyor ki pasaport bedelleri, defter bedelleri değişmesin.
Evet, genellikle yılda bir kere zamlanıyorlar. Bu da yılın sonuna doğru oluyor. Doğal olarak da bizim size tavsiyemiz zaten pasaport almak istiyorsanız önümüzdeki hafta falan alın pasaportunuzu.
Evet.
Yıl sonunu falan beklemeyin. Çünkü yıl sonunda örneğin ben Aralık'ta almak istiyorum dediğinizde yeni yıl fiyatlandırmasıyla almak durumunda kalabilirsiniz. Bu da minimum %30, %40 bir zamdan bahsediyoruz. Her yıl zaten böyle geldiği için bunu rahatlıkla söylüyorum. Doğal olarak da hemen pasaportunuzu alın. İlk bahsedeceğimiz para 2025 defter bedelimiz 1135 TL.
Evet. Yani o defteri alabilmek için o yapraklarına verdiğiniz para 1135 lira arkadaşlar.
Evet. Şimdi aldığınız pasaportlarda, bordo pasaport üzerinden devam ediyoruz bu arada.
Evet.
6 aylık bir pasaport almak istiyorsanız, bu arada bahsetmiştik zaten 10 yıla kadar alabiliyorsunuz bu arada pasaportunuzu.
Hı hı.
Dediniz ki benim çok param yok, pasaport alacağım, yurt dışına çıkmak istiyorum, 6 aylık alıyorum. 2359,40 TL vermeniz gerekiyor 6 aylık bir pasaport sahibi olabilmek için. Pasaportunuzun bir bitiş tarihi var, o da 6 ay sonra.
Bu yalnız pasaport harcı, bilginiz olsun.
Evet, pasaport bedeli değil.
Bir yıllık, evet bir yıllık almak istediniz. Bir yıllık için de 3449 lira 40 kuruş veriyor olmanız lazım arkadaşlar, bilginiz olsun.
Aynen öyle. Dediniz ki ben bir yıldan biraz daha uzun vereyim. Hafif kenarda birikmişim var. Bu 2 yıllık olsun. 5631,40 TL.
Evet ama ben ne zaman gideceğim belli olmaz.
<laughs>
Dönem dönem gider gider gelirim ve bana 3 yıllık daha makul, daha mantıklı dediniz. O zaman arkadaşlar bir anda artıyor, 8000 liraya çıkıyor.
Evet. Dümdüz ama 40 TL, 40 kuruşu yok.
Evet 40 kuruşu falan yok. 8000 lira.
Aynen öyle.
Ha bazen şey de olabilir.
Tertemiz.
Ben kuruş sevmiyorum. Düz hesap 8000 vereceğim deyip öyle de 3 yıllık alabilirsiniz yani.
<laughs>
Bu da tercih meselesi.
<laughs> Ve son olarak 4 ile 10 yıl arasında ki zaten 10 yıl verilmiş oluyor temelde. Minimum 4 yıl gibi düşünebilirsiniz bunu. 11.274 TL. Burada da 40 kuruş yok. Ama bu fiyatların her birisinin üstüne 1135 TL defter parası eklenmek zorunda.
Evet.
Doğal olarak da bunların fiyatları, toplam maliyetleri şöyle oluyor.
Defter bedeli ekleniyor.
6 aylık için 3494,40 TL.
Bir yıllık için 4584 lira 40 kuruş.
2 <laughs> yıl için 6766,40 TL.
3 yıl için 9135 lira. Bu da düz. Ne kadar güzel.
<laughs> 4-10 yıl arası için ise 12.409 TL vermeniz gerekiyor.
Evet.
Bizim burada tavsiyemiz 10 yıllığı alın, unutun.